Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Sadakallahul azim. Bizleri yaratan, yaşatan, nimetleriyle donatan Rabbimize sonsuz hamd ve sena olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun al ve eshabına, onun yolu üzerine olan tüm inananlara kalan kısmını geçen kısmından daha hayırlı bir şekilde ifa edebilmeyi, bereketinden mahtar olabilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip-i müesser eylesin. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz inşallah zekat hakkında olacaktır. Bildiğimiz üzere zekat İslam'ın temel esaslarından bir tanesidir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz 32 ayette zekattan bahsetmekte. Bunların 27 tanesinde zekat ile namaz ile beraber zekatı birlikte zikretmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin İslam'ın temel esaslarını saydığı hadisi şeriflerinde de zekat 3. sırada zikredilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderdiğinde onu yanına çağırıp bazı tavsiyede bulunmuştur. Efendimiz şöyle söylüyor: Sen halkı ehli kitap olan bir topluluğa gidiyorsun. Öncelikle onları Allah'ın bir olduğuna, ondan başka ilah olmadığına ve benim Allah'ın Resulü olduğumu kabule davet et diyor.
Eğer bunu kabul ederler ise Cenab-ı Hakk'ın kendilerine günde 5 vakit namazı farz kıldığını haber ver. Bunu da kabul ederlerse Allah'ın kendilerine zekatı farz kıldığını ve zekatın zenginlerden alınıp fakirlere verilmesi gerektiğini haber ver diyor. Eğer bunu da kabul ederler ise onlardan zekat al, sonra da zenginlerinden alıp fakirlerine ver buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Son olarak da kıymetli kardeşlerim şu tavsiyede bulunuyor. Mazlum kimselerin bedduasından da sakın. Çünkü Allah ile mazlumun duası arasında bir hicap, bir perde yoktur buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak mazlumun ahını almaktan bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimuşşan'da inanmayanlardan söz ederken şöyle buyuruyor. فَاِنْ تَابُوا وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَاِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Tevbe edip, namazlarını ikame edip, zekatlarını da verirlerse artık onlar sizin din kardeşinizdir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, bu ayeti kerimeden ve okumuş olduğumuz hadis-i şeriflerden anlıyoruz ki zekat Müslüman olmanın en belirleyici unsurlarından bir tanesi ve aynı zamanda İslam'ın üzerine inşa olduğu temel taşlardan bir tanesidir. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in Mekke'de nazil olan ayetlerinde zekata sıkça vurgu yapılmış, Risaletin ilk dönemlerinden itibaren Müslümanlar zekata ısındırılmıştır. Hicretin ikinci yılında zekat farz kılındıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatın çerçevesini sahabesine bildirmiş, hangi Müslümanın hangi şartlarda Müslüman kardeşine ne oranda zekat vereceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiştir kıymetli kardeşlerim.
Rabbimiz her ibadette olduğu gibi zekatta da ihlaslı, samimi olmaya, samimiyete son derece önem vermektedir. Muhterem kardeşlerim, ayeti kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Mallarını Allah yolunda harcayan, ثُمَّ لَا يُتْبِعُونَ مَا أَنْفَقُوا مَنًّا وَلَا اَذًا. Sonra da harcadıkları şeyden bir başa kalkma, bir incitmeye kalkmayanlar, lehum ecruhum inde rabbihim. Onlar için Rabları katında çok büyük bir mükafat vardır. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onlar için artık ne bir korku vardır, وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, mahzun da olmayacaklardır buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimesinde. Başka bir ayeti kerimede ise ey iman edenler, Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayan kimse gibi başa kalkmak ve incitmek suretiyle yaptığınız hayırlarınızı boşa çıkarmayın buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Burada başa kalkmak ve incitmek suretiyle yapılan yardımın Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için, riya için harcayan kimseler ikisi aynı sınıfa konuluyor. Yani her ikisinin zekatı da Rabbimiz tarafından kabul olmuyor. Cenab-ı Hak bu duruma düşmekten, böyle olmaktan bizleri muhafaza eylesin kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem samimi bir şekilde ihlasla verilen zekatın Rabbimiz tarafından kabul edileceğini ve mükafatının da kat kat verileceğini bizlere haber vermektedir. Cenab-ı Hak ayeti kerimede şöyle buyuruyor. يَمْحَقُ اللّٰهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ. Allah faizi mahveder, zekatınızı, sadakalarınızı ise bereketlendirir. Vallahu la yuhibbu kulle keffârin etîm. Allah hiçbir günahkar nankörü sevmez buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Hadis-i şerifte ise yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadaka, zekat vermek maldan hiçbir şeyin eksiltmeyeceğini bizlere haber vermektedir kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekatın bu yönünü anlatırken yine zekatı verilmeyen bir malın sahibi için azaba dönüşeceğini bizlere haber veriyor. Rabbimiz ayeti kerimede şöyle buyuruyor. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَخَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ. Allah'ın kereminden kendilerine verdiklerini infakta cimrilik gösterenler sanmasınlar ki o kendileri için hayırdır. Tersine bu onlar için şerdir. Seyutavvekûne mâ bahilû bihi yevmel kıyâme. Kıyamet gününde o cimri ettikleri şey boyunlarına dolanacaktır buyuruyor Rabbimiz. <clears throat> وَلِلَّهِ مِيرَاسُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَب۪يرٌ. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor. Yani bütün miras, bütün her şey Rabbimizin olmasına rağmen Rabbimiz diyor ki ey kulum, ben sana nimet olarak mal bahşettim. O halde onun zekatını, onun payını, fakire düşen payını ver diyor kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak gücü yeten kardeşlerimize hakkıyla zekatlarını vermeyi nasip-i müyesser eylesin inşallah. Yine Rabbimiz ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Altın ve gümüşü yığan, biriktiren, sonra da Allah yolunda harcamayanlar yok mu? فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ اَل۪يمٍ. İşte onları elem verici bir azap ile müjdele buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimesinde. Bu ayeti kerime indiğinde Müslümanlara bu ayeti kerimenin ağırlığı karşısında kıymetli kardeşlerim, Müslümanlar tedirgin oldular. Yani onlar zannettiler ki artık zekat bırakamayacağız. Yani varsa ellerinde infak etmeleri gerektiğini zannettiler. Hazreti Ömer Efendimiz bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktı ve ey Allah'ın Resulü, ashabın bu ayetin ağırlığı karşısında eziliyor dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona şöyle dedi. Allah zekatı ancak mallarınızın kalan kısmını temizlemek için farz kıldı. Yani 100 lira Rabbimiz bize mal veriyor. Bunun 2,5'unu ne yapıyor? Zekat vermemizi istiyor. Bu 2,5'unu zekat vererek 97,5'unu Cenab-ı Hak bizlerden temizlememizi istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamında da mirası da sizden sonrakilere, yani sizin varislerinize Cenab-ı Hak kalmasını farz kıldı diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer Efendimiz'e bu şekilde izahatta bulunuyor ve Hazreti Ömer Efendimiz'in bu Efendimiz'in beyanından sonra tekbir getirdiği rivayetlerde geçmektedir kıymetli kardeşlerim. Baktığımız zaman zekatın birçok faydası vardır. Öncelikle zekat alan kardeşimizin ihtiyacını giderdiği gibi zekat veren kardeşimizin de zekat şahsiyetini geliştirmektedir. Yani zekat hem maldaki kirleri temizlemekte hem de sahibini arındırmaktadır. Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde öyle buyuruyor. Huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim biha. Onların mallarından zekatı al ki onları temizleyesin ve arındırasın buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki zekat vermek hem malımızı temizliyor hem de nefsin temizlenmesine yardımcı oluyor. Çünkü nefis cimrilik ve aşırı dünya sevgisiyle yoğrulmuştur kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak ayeti kerimesinde öyle buyuruyor. قُلْ لَوْ أَنْتُمْ تَمْلِكُونَ خَزَائِنَ رَحْمَةِ رَبِّي. Habibim de ki eğer siz Rabbimin rahmet hazinelerine sahip olsaydınız izen le emsektüm haşyetel infak. Tükenir korkusuyla cimrilik ederdiniz buyuruyor. Ve kânel insânu atûrâ. Zaten insan çok cimridir buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimesinde. Yüce Rabbimiz işte kıymetli kardeşlerim bizi dünyaya gönderdi. Niçin? İmtihan için. Bu imtihanda işte nefsimizin bu cimrilik hissinden arındırma görevini de bize aslında veriyor. Çünkü ayeti kerimede yine öyle buyuruyor Rabbimiz: وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Her kim ki nefsini cimrilikten korursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir buyuruyor Cenab-ı Hak ayeti kerimesinde. Kıymetli kardeşlerim, mal sahibini Rabbimiz katında kıymetli kılan şey, Rabbimizin kendine vermiş olduğu malın, mülkün, servetin kadrini, kıymetini bilmesi, şükrünü yerine getirmesi, yani zekatını vermesiyle mümkündür. Müslüman şunu hiçbir zaman unutmamalıdır kıymetli kardeşlerim. Nasıl ki bu dünyaya imtihan için geldik, efendim Rabbimiz bizi evlatlarımızla imtihan ediyor, aynı zamanda Cenab-ı Hak bizi malımızla, mülkümüzle de ne yapıyor? İmtihan ediyor kıymetli kardeşlerim. Ayet-i kerimede öyle buyuruyor. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Mallarınız ve evlatlarınız ancak sizin için birer imtihandır. Vallahu indehu ecrun azim. Allah katında ise büyük bir mükafat vardır. Yani geçici olan, fani olan malın, mülkün, efendim hevesine, hevasına kapılarak Rabbinizin katında olacak olan asıl mükafatı, asıl ecri Cenab-ı Hak bizlere unutmamamız gerektiğini bildiriyor kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de birçok hadisi şeriflerinde bizi dünya sevgisi konusunda, mal mülk sevgisi konusunda uyarmaktadır kıymetli kardeşlerim. Bunlardan en dikkat çekici bir hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendimiz öyle buyuruyor. Yakında ahir zamanda yemek yiyenlerin sofralarına birbirini çağırdıkları gibi Çeşitli toplulukların sizin aleyhinize birleşmeleri yaklaşmıştır. Sahabe-i kiram efendilerimizden birisi, ey Allah'ın Resulü, o gün sayıca az mı olacağız da aleyhimize birleşecekler diye sorduğunda sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hayır, bilakis o gün sayıca çok olacaksınız. Fakat selin üzerindeki köpük ve çerçöp gibi olacaksınız buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Yani hiçbir etkiniz olmayacak. Allah düşmanlarınızın kalbinden size karşı duyduğu mehabeti, yani çekinme hissini çekip alacak ve kalbinize vehn atacaktır buyuruyor. Yine sahabe-i kiram efendilerimizden bir tanesi, vehn nedir ey Allah'ın Resulü diye buyurduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya sevgisi ve ölümü kötü görmektir buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Rabbim kalbimizin merkezine kendi sevgisini yerleştirsin inşallah. Dünya için ukbasını heba edenlerden biz olmayı bizlerden uzak eylesin. O akibete düşmekten bizleri Rabbim muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, baktığımız zaman yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekatın malı koruyan bir zırh olduğunu, aynı zamanda zekatı verilen malın bereketleneceğini, ancak zekatı vermediğimiz zaman, yani malımıza müminin hakkı olan sadakayı karıştırdığımız zaman onun helak olacağını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Bakınız yine Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz Teala yani zekat vermenin, Allah'a güzel sadaka vermenin, Allah yolunda infak etmenin Allah'a güzel bir borç olarak verildiğini bize bildiriyor ve başka bir ayeti kerimede Allah yolunda her ne harcarsak Rabbimizin bize kat kat fazla vereceğini bildiriyor ve şu uyarıyı yapıyor kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak artacağını, bereketleneceğini bize bildiriyor. Şeytanın ise zekat verdiğiniz zaman malınızın efendim azalacağı hissini size böyle bir his, böyle bir vesvese verir. Bundan kaçının diye Rabbimiz Teala Hazretleri bizleri Uyarıyor kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifiyle bitirmek istiyorum inşallah. Ve sadakatu tutfi'ul hati'ete kema yutfi'ul ma'un nar. Sadaka, zekat vermek suyun ateşi söndürdüğü gibi hataları yok eder buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim zekatla yükümlü olan kardeşlerimize zekatını en güzel şekilde ifa edebilmeyi nasip-i müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizden razı ve memnun olsun. Rabbim geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bu vesileyle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti cümlenizin, cümlemizin üzerine olsun inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.